Evet, merhabalar arkadaşlar. Dün size ders notlarını göndermiştim. Şimdi o ders notlarınızı açıyorsunuz önünüzde kalacak şekilde. Hem oradan takip edeceksiniz hem de buradan. Çünkü o gönderdiğim ders notlarıyla şu anda üzerinde anlatacağım konuların ders notları aynı notlar zaten. Şimdi bugün tam gölge konusunu anlatmaya çalışacağım size. Şimdi tam gölge dediğimiz zaman opak bir maddenin önde ışık kaynağı olduğunda o maddenin arka tarafında karanlık bir bölge oluşur. İşte bu bölgenin arkasında oluşan karanlık bölgeye biz tam gölge adı veriyoruz. Şimdi şekli incelersek şurada ağaçlar var. 4 tane farklı ağaç var. Güneşten gelen ışınlar ağaçların yaprakları sıkı olduğu için ağacın içerisinden geçemez. Opak bir madde olduğu için. Ağacın hemen arka tarafında, yani ışık yönünün zıt tarafında bir karanlık bölge oluşur. İşte bu karanlık bölgeye verdiğimiz isim tam gölge olayıdır. Dikkat edersek bir cismin şekli neyse gölgesi de hemen hemen ona benzer. Bakıyoruz, 4 tane ağaç var burada. 4 ağacın da arka taraflarında oluşan gölgeler birbirlerinden farklı. Çünkü ağaçların şekilleri de birbirlerinden farklıdırlar. Şimdi bir tek ışık kaynağı olduğunda herhangi bir cismin arkasında sadece bir tane gölge meydana gelir. Burada görüldüğü gibi. Ancak aşağıdaki şekilde baktığımız zaman bir futbolcunun resmi var. Futbolcunun da etrafında 4 tane de gölgesi var. Şimdi bu 4 tane gölgesinin oluşmasının sebebi futbolcunun üzerine 4 tane farklı yönden ışık kaynağının gelmesidir. Işık kaynaklarından eğer sadece bir tane ışık kaynağı olmuş olsaydı futbolcunun ışık kaynağının tam zıt yönünde bir tane gölgesi oluşacaktı. Ancak şekli bir daha inceleyelim. 4 tane ışık kaynağı olduğu için çevresinde futbolcunun 4 tarafında da ayrı ayrı gölgeler oluştu. Bir sonraki şekle bakıyoruz. Buradaki şekilde özellikle gölge oluşumunu gösteren çizimle nasıl bulacağımızı gösteren bir şeklimiz var. Bir ışık kaynağımız var. Cismin önünde bulunan bir cisim ve cismin arkasında da ekran dediğimiz, yani gölgenin oluştuğu kısım var. Işık kaynağının önünde bulunan cismin kesinlikle opak bir madde, yani ışığı geçirmeyen bir madde olması gerekir. Onun haricinde yarı saydam veya saydam maddelerin arkasında tam gölge olayı ne yapmaz? Oluşmaz. Evet, şimdi burada herhangi bir cismin gölgesinin boyu iki şeye bağlıdır. Herhangi bir cismin ışık kaynağına veya ekrana olan uzaklığına göre cisimlerin gölge boyları ne yapacaktır? Değişecektir. Şimdi iki tane örnek var. İki örneği beraber birbirleriyle kıyaslayarak o şekilde anlatmaya çalışalım. Şimdi ışık kaynağının önünde bir cisim var. Işık kaynağıyla cisim arasındaki mesafe kaç santim? 20 santim gözüküyor. Cisim ile ekran arasındaki mesafe 40 santim. Diğer şekli inceleyelim.
Cisimle ekran arasındaki mesafe bu ikinci örneğimizde yine aynı 40 santim. Ancak cisim burada ışık kaynağından 40 santim daha uzakta. Yani baktığımızda cismin ışık kaynağı olan uzaklıkları iki şekilde de birbirinden farklı. İki şekilde inceleyelim. Hangisinde gölge boyu daha büyük? Cismin ışık kaynağına daha yakın olduğu yerde cismin gölgesi diğerine göre nedir? Daha büyüktür. O zaman birinci kuralımız ne olacak? Cisim ışık kaynağına yaklaştıkça cismin arkasında oluşan gölge boyu büyür. Şekli bir daha inceleyelim. Şimdi cismin ekrana olan uzaklığı her ikisinde de kaç santim? 40 santim olarak görüyoruz burada. Ancak cisimlerin veya cismin ışık kaynağı olan uzaklığı birinci şeklimizde 20 santim, ikinci şeklimizde 40 santim. Hangisi daha yakın? Işık kaynağına birinci şeklimizdeki daha yakın. İşte cisim ışık kaynağına yakınlaştıkça arkasında oluşan gölge boyu ne yapacaktır? Büyüyecektir. Birinci cisim ışık kaynağına daha yakın olduğundan gölge boyu daha büyüktür. Diğer örneklerimiz var. Bu örnekleri inceleyelim. Şimdi bu ikinci örneğimizde ışık kaynağının cisme olan uzaklığı 20 santim. Cismin ekrana olan uzaklığı ise 60 santim. Burada ikinci örneğimizde bu sefer tam tersi, cisim ışık kaynağına 60 santim, ekrana ise 20 santim uzaklıkta. Cisimlerin gölge boylarını bir inceleyelim. Bakın ışık kaynağına yakın, ekrana uzak olduğu zaman cismin gölge boyu çok büyük. Diğer tarafa baktığımız zaman eğer cismi biz ışık kaynağından uzaklaştırırsak o zaman cismin gölge boyu ne yapacaktır? Küçülecektir. Bir başka örneğimiz var yine aşağıda. Bakıyoruz, burası cismin ışık kaynağına olan uzaklığı 40 santim. Burada da aynı, cisimle ışık kaynağı arasındaki mesafe yine 40 santim. Nedir farklı olan burada? Cisimle ekran arasındaki mesafeler. Burada 40 santim, burada 20 santim. Bakıyoruz. Cisim ekrana ne kadar yakın olursa cismin gölge boyu ne yapacaktır? Küçülecektir. İkinci örneğimize bakalım. Cismin ekrana olan uzaklığı 40 santim. Yani birinci örneğimizden daha büyük. Ancak gölge boyu aynı oranda ne yapıyordur? O da daha büyük olacaktır. Örneklerimiz var. Örnekler üzerinde anlattığımız zaman konuyu daha iyi anlayacağız. Ancak öncesinde çizimlerimiz var. Bir çizimlerimize bakalım. Çizimler üzerinde bulmaya çalışalım. Birkaç tane örnek hazırladım ben size.
O örnekler üzerinde çizim yaparak bulmaya çalışacağız. Burası ışık kaynağı. Burası opak bir maddemiz, yani ışığı geçirmeyen bir maddemiz. Burası da ekranımız. Herhangi bir cismin gölgesini bulabilmemiz için ışık kaynağından cismin üstünden ve altından geçecek şekilde iki tane ışın gönderilir. Bakın şuraya dikkat edin. Dümdüz iki tane ışın gönderdim. Şuraya geldi. Tam ekrana geldi. Bir tane de alttan bir tane ışın gönderiyorum. Bu da ekrana geldi. Bu iki ışının tam ortasını, daha doğrusu daireye tamamlarsak bu çizdiğimiz yer bu cismin neyi? Gölgesi oluşur. Çizimde bu şekilde bulduk. Bir örnek daha var. Şimdi ilk önce iki tane şekil var. Bu iki şekilden birincisi, buna A diyelim. Buna da B cismi diyelim. A cismi ışık kaynağına yakın ve daha küçük. B cismi de ışık kaynağından daha uzakta ancak daha büyük bir cisim. Şimdi ikisinin de gölgelerinin, şu çizgiyi de tamamlayalım burada, nasıl oluştuğunu bulabilmeniz için biraz önce anlattığım örnekteki gibi her iki cisme de cismin hem üstünden hem de altından birer tane ışın göndereceğiz. Bakalım. Şunu gönderelim. Tam buradan geliyor. Şurada. Alt çizgi de burası. Tam birleştiğim birleşim yeri. İkisini birleştirdim. Bu şekilde şekli çizdim. Bu çizdiğim A cisminin gölgesi. Şimdi B cismine bakalım. B cisminden de gönderdim. Birleştiği noktada şu çizimi yaptım. Bu çizimde neyi bulduk biz? Her iki cismin de gölge boylarını ve bu şekilde birbirleriyle ne yapabildik? Kıyaslayabildik. Bir örneğimiz daha var. Şu yerde tabanda olan bir cismin, tabanı çizelim. Cismin arkasında oluşan gölgesini bulabilmemiz için şuradan bir tane çizgiyi zaten alttan gönderdik. Şurada. Bir tane de şuradan gönderiyoruz. Şu iki çizginin tam orta yerine şekli çizdiğimiz zaman bu da cismin arkasında oluşan gölgesi. Çizimle ne yaptık? Cisimlerin gölge boylarını ve gölgelerini bulduk. Şimdi başka örneklerimiz var. Başka örnekleri de çözelim burada. Burada güzel bir sorumuz var. Şimdi burada sokak lambamız var. Sokak lambasının altında duran bir tane de öğrencimiz var diyelim buna. Baktığımız zaman 1, 2, 3 ve 4 yönünde hareket ettiği veya 4 yönlerinde hangisinde bu cismin gölgesi oluşur diyor. Sorumuz bu. Bora akşam K lambasıyla aydınlatılan sokakta yürürken gölgesinin oluştuğunu fark ediyor. Bora'nın gölgesi hangi ok yönünde oluşur diyor. Şimdi bir yönde oluşur mu? Hayır, oluşmaz. Çünkü bir yönlü ışık direkt burayı gördüğü için bir yönünde oluşmaz. İki yönünde gölgesi oluşur mu bunun?
Yine oluşmaz çünkü ışık burayı direkt olarak alıyor. Ne olması lazım? Işığın arka tarafında, yani zıt tarafında, cismin zıt tarafında olması lazım gölgenin. Bunu da eledik. 4 numaralı yeri ışık görebiliyor mu? Görebiliyor. Bu da gitti. Ancak 3 numaralı yerde ışığın tam arka tarafının olduğu için, cismin tam arka tarafı olduğu için burada şu öğrencinin gölgesi oluşabilir. Evet, başka örneklerimiz var. O örneklerimizi çözmeye çalışalım. Şurada dördüncü sorumuz var. Okuyalım soruyu hep beraber. Gökhan özdeş ışık kaynaklarının önünde yerleştirdiği eşit uzaklıktaki çiçek ile vazonun ekrandaki gölgelerini inceliyor. Eşit uzaklıkta diyor. Gökhan çiçeği bir yönünde hareket ettiriyor. Çizelim. Vazoyu iki yönüne doğru hareket ettirirse, şu tarafa doğru hareket ettirirse, ekrandaki gölge boylarının değişimiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Şimdi biraz önce anlatmıştık. Eğer bir cisim ışık kaynağına yaklaşırsa bunun gölge boyu ekrana ne yapacaktır? Büyüyecektir. O zaman 1'e şu çiçeğe ne diyeceğiz? Büyür diyeceğiz. Şimdi diğer şeklimize bakalım. Diğer şeklimiz neydi burada? İki yönünde hareket ettirilirse, vazo iki yönünde hareket ettirilirse, cisim eğer ekrana yaklaşırsa, yani ışık kaynağından uzaklaşırsa gölge boyu ne yapacaktır? Küçülecektir. O zaman bu da küçülür. Şıklara bakalım. Büyür ve küçülür olacak. Büyür ve küçülür. Doğru cevap Bursa şıkkında verilmiştir. Evet, başka bir sorumuz var. Şurada 6. sorumuzu görüyorsunuz. Bir ekranımız var. Top ve el feneri var. Bir yönünde ve iki yönünde hareketlerini gösteriyor. İlk önce şekli inceliyoruz. Ondan sonra soruya bakacağız. Bora el feneriyle aydınlattığı topun gölgesinin duvarda şekildeki gibi oluştuğunu gözlemliyor. Bora duvardaki gölgenin büyüklüğünü arttırmak için, yani şu gölgeyi daha büyük hale getirebilmek için işlemlerden hangilerini yapabilir? Kuralları biliyoruz. Eğer cisim el fenerine yaklaşırsa, yani bir yönde hareket ederse gölge büyür. Cisim ekrana doğru yaklaşırsa gölge boyu küçülür. Bunları biliyoruz. El feneri bir yönüne çekmek. El fenerini bir yönüne doğru çekersek, yani uzaklaştırırız. Cisimden uzaklaştırdığımız için bunun boyu ne yapacaktır? Küçülecektir. O zaman birincisine yanlış dedik. İkincisine bakıyoruz.
Topu iki yönünde çekmek. Şimdi iki yönüne doğru çektiğim zaman ışık kaynağından ne yapıyor? Uzaklaşıyor. Ne demiştik biraz önce? Eğer cismi ışık kaynağına yaklaştırırsak gölge boyu büyür. Ama ışık kaynağından uzaklaştırırsak gölge boyu ne yapacaktır? Küçülecektir. Bu da yanlış. Üçüncü bilgiye bakalım. Topu bir yönüne çekmek. Evet, bir yönüne doğru çekersek ışık kaynağına yaklaşırsa bu topun arkasında oluşan gölge boyu büyüyecektir. O zaman üçüncü bilgimize doğru dedik. Son bilgiye bakalım. Topu bir yönüne, el fenerini iki yönüne çekmek. Şimdi topu bir yönüne çekersek, el fenerini de iki yönüne çekersek zaten her ikisinde de yaklaştırmış oluruz. Yani ışık kaynağıyla topu birbirine yaklaştırmış oluruz. Bundan dolayı gölge boyu ne yapacaktır? Büyüyecektir. O zaman 3 ve 4. bilgimiz doğrudur. Başka soruya bakalım. 7. sorumuza geldik burada. Şekli inceleyelim ki önce. Pelin var burada. K, L, M noktaları var. Önde bir tane sandık var. Burada da duvar yani ekran var. Soruyu okuyalım. Pelin K, L, M noktalarındayken elindeki el feneriyle sandığın duvarda gölgesini oluşturuyor ve oluşan gölge büyüklüklerini karşılaştırıyor. Buna göre Pelin K, L, M noktalarında durduğunda duvarda oluşan gölgelerin büyüklükleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisi gibidir? Şimdi daha önce anlattığımız bilgiler aklımıza gelsin. Cisim ile ışık kaynağı birbirine yaklaştığında gölge boyu büyür. Şimdi K noktasındayken sandığa olan mesafesi şu kadar. Yani fazla. L noktasına geldiği zaman mesafe azalıyor. M noktasında ise en az. O zaman ışık kaynağıyla cisim birbirine ne kadar yakın olursa gölge boyu o kadar büyük olur. O zaman ne diyeceğim? M'deyken Pelin M noktasına geldiği zaman gölge boyu en büyük olur. L'de daha küçük, K'da en küçük olacaktır. O zaman M, L, K şeklinde sıralanacak. Şıklara bakalım. M, L, K. Doğru cevap C şıkkında verilmiş. Evet, başka bir sorumuz daha var. Bu soruda bir ışık kaynağının önünde yerleştirilen KLM cisimlerinden ekran üzerinde sadece K ve M'nin tam gölgesi oluşmaktadır. Şimdi eski bilgilerimizi bir tazeleyelim onları. Herhangi bir cismin tam gölgesinin oluşabilmesi için cismin opak madde, yani ışığı geçirmeyen bir madde olması lazım. Eğer cismin önünde bulunan, ışık kaynağının önünde bulunan cisim ışığı geçiren bir cisim ise o zaman arkasında ne oluşmaz? Gölge oluşmaz. Buna göre KLM cisimlerinin aşağıda verilenlerden hangisi olabilir?
Şıklardan eleyip o şekilde gidelim. K'ya tahta demiş. K'nın tam gölgesi oluşuyor diyor. M'nin de oluşuyor ancak L'nin oluşmuyor. Tahta demiş. Tahta olabilir mi? Evet, olabilir. Peki jelatinin arkasında jelatin saydam bir madde olduğu için gölge oluşur mu? Oluşmaz. Bu da olabilir. Doğru. Metal parça. M için metal parça demiş. Metal parça ışığı geçirir mi? Hayır, geçirmez. Arkasında gölge oluşabilir mi? Evet, oluşabilir. O zaman doğru cevabımız Adana şıkkında verilmiş. Emin olabilmek için diğerlerinden de bakalım. Şimdi B şıkkında hemen porselen vazo demiş. Porselen vazo opak bir madde olduğu için arkasında gölge oluşmaz. Ama soruda gölge oluşur. Opak madde ışığı geçirmediği için. Ama soruda diyor ki L cisminin arkasında gölge oluşmuyor diyor. Hemen eledik gitti. C şıkkında buzlu cam demiş. K'ya eğer buzlu cam dersek buzlu cam sarı yarı saydam bir madde olduğu için tam gölge oluşmaz. Bunu da eledik. D şıkkında jelatin demiş. K maddesi için. K maddesi yine jelatin ışığı geçirdiği için arkasında tam gölge oluşmaz. Bunu da eledik. Doğru cevap Adana şıkkında verilmiş. Evet, sorularımız bu kadar. Başka sorular var. Onları ben size WhatsApp'tan atacağım. WhatsApp'tan attığım soruları kendiniz çözmeye çalışacaksınız. Ondan sonraki gün o soruların cevabını, yani bir sonraki gün cevaplarını ben size vereceğim. Oradan siz kontrol edeceksiniz. Evet, herkese iyi günler diliyorum. Umarım ders verimli geçmiştir. Bütün dersleri bu dönemin sonuna kadar bu şekilde anlatmaya çalışacağım. Hepinize iyi günler.